Uzun zamandır internetin, YouTube'un, Instagram'ın karşısında ekran kaydırıp duruyorsun. Yoksa sen de bir şeyler mi arıyorsun? Bu şekilde arayarak bir yere varabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Bunu nereden biliyorum? Bunu kendi tecrübelerimden biliyorum. Bizim kanalı bulduğuna göre aynı şeyleri arıyoruz. İşte bu videoda başlayarak aradığım, deneyimlediğim ve faydalı bulduğum çözüm yöntemlerini paylaşacağım. Öyleyse Arayanlar kanalına hoş geldin. Benim ismim Murat. Aslında bu gördüğün konuşan kişi, hatta bu ses de benim gerçek sesim değil. Sizlere daha kaliteli ve nitelikli içerikler oluşturabilmek için teknolojinin nimetlerinden ve yapay zeka desteğinden faydalanıyorum. Yeni açılan kanalıma destek olmak adına birkaç saniyenizi ayırıp beğen tuşuna basarak, kanalıma abone olarak ve yorumlarda içerik hakkında görüşlerini belirtmen benim için çok ama çok önemli. Merhaba, bugün sizlerle zihin gücünün en derin alanlarına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Konumuz, zihinsel görselleştirmenin faydaları ve Dr. Joe Dispenza'nın kaleidoskop meditasyonunun neden bu kadar etkili olduğudur. Ayrıca Mind Movies gibi güçlü araçların bu süreçte nasıl kullanılabileceğini de keşfedeceğiz. Özellikle bilinçaltımıza nasıl erişip onu yeniden programlayabileceğimizin bilimsel kanıtlarına birlikte göz atacağız. Zihinsel görselleştirme sadece bir hayal değil, beynimizin derin yapısal değişiklikler yapabilmesine olanak tanır. Nörobilim, bu tekniğin gücünü her geçen gün daha fazla doğruluyor. Peki beynimiz bir şeyi hayal ederken neler oluyor? Beynimiz gerçek bir deneyimle hayal edilen bir deneyim arasında çok az fark görür. Bu da, gelecekte istediğimiz olayları zihnimizde defalarca canlandırarak kendimize yeni gerçeklikler yaratabileceğimiz anlamına gelir. İşte bu, nöroplastisitenin gücü. Görselleştirme tekniklerini düzenli kullanan bireylerin beyin yapısında %30'a varan nöroplastisite artışı gözlemlenmiştir. Sporcularda yapılan bir araştırmaya göre, görselleştirme teknikleri kullananların %35'i fiziksel performansında gözle görülür iyileşmeler yaşamıştır. Dr. Joe Dispenza, zihni ve bedeni bilinçli bir şekilde yeniden programlamanın öncülerinden biridir. Onun geliştirdiği kaleidoskop meditasyonu, beynimizi derin bir trans haline geçirir. Görsellerin sürekli değişmesi, zihnimizi geleneksel düşünce kalıplarından çıkmaya zorlar. Beyin bu sırada hem sağ hem de sol yarım küreyi eş zamanlı olarak çalıştırır. Bu da yüksek yaratıcılık ve odaklanma sağlar. Bu meditasyon tekniği, yaratıcı düşüncenin ve bilinçaltı programlamanın en etkili yollarından biri olarak kabul ediliyor.
Mind Movies, belirli hedefler ve arzular için özel olarak hazırlanmış videolar aracılığıyla bilinçaltını programlamaya yönelik bir araçtır. Kısa ve etkileyici videolar, zihinsel imgelerle birlikte güçlü duygular tetikleyerek beyinde yeni yollar oluşturur. Beyin, duygusal olarak güçlü olan bu görsel mesajları gerçeklik olarak algılar ve bu mesajları fiziksel dünyada deneyimlemeye başlar. Görselleştirme, sadece bir sporcu ya da sanatçı için değil, hepimiz için etkili bir yöntemdir. Zihnimizi düzenli olarak belirli görüntülerle ve duygularla beslediğimizde, o görüntüleri gerçeğe dönüştürme potansiyelimizi artırırız. Görselleştirmenin faydaları sadece başarı ve hedeflere ulaşmakla sınırlı değildir. Bu teknik, aynı zamanda stres azaltma, yaratıcı düşünceyi geliştirme, daha iyi bir hafıza ve daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşma gibi faydalar sağlar. Ek faydalar, stresin azalması. Görselleştirme zihni rahatlatır ve stres hormonu kortizolün seviyelerini düşürür. Daha yaratıcı düşünme. Zihinsel imgeler kullanmak, beynin yeni ve yaratıcı fikirler üretmesini sağlar. Odaklanmanın artması. Düzenli olarak görselleştirme yapan bireyler, daha odaklanmış ve hedeflerine yönelik bir yaklaşım sergilerler. Bilinç seviyesinin artması. Zihinsel imgelerle çalışmak, bilinçaltımıza daha hızlı erişim sağlar ve farkındalık seviyemizi yükseltir. Sonuç olarak, zihinsel görselleştirme ve Dr. Joe Dispenza'nın Kaleideskop Meditasyonu gibi araçlar, zihinsel ve duygusal dönüşümü hızlandırmanın en güçlü yollarından biridir. Eğer zihinsel görselleştirmeyi hayatınıza dahil ederseniz, farkındalık seviyenizi yükseltip hedeflerinize çok daha kolay ulaşabileceğinizi göreceksiniz. Şimdi, bir deneme yapın ve zihinsel gücünüzün neler başarabileceğini keşfedin. Sonraki videolarımızda kişiye özel olarak Kaleideskop meditasyon videoları yayınlayacağız. Bizi takipte kalın. Mutlu kalın.